Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda görmüş olduğunuz gibi bu süveteri anlatacağım yapılışını. Süveterimiz dikişsiz arkadaşlar. İki parçadan oluşuyor. Şöyle düğmelerini çıkarıp da göstereceğim size. Tabii ben çiçekli düğme diktiğim için biraz zor çıkıyor. Süveterimiz hem kıza olabilecek bir model hem erkeğe olabilecek bir model arkadaşlar. Hani rengini ona göre ayarlayıp da yapabilirsiniz. Süveter 3-6 ay arası kullanabilecek bir süveter. Tabi dilerseniz siz şu şimdi bahsedeceğim kare kısımlarını artırarak daha fazla yaparak daha da geniş yapabilirsiniz. Ve düğmelerini dikerken böyle kenarları tırtıklı olan düğmeleri tercih etmeyin benim gibi. Yani şık görünsün, güzel görünsün diye yaptım ama yani pek kullanışlı olmadı. Şimdi arkadaşlar şöyle arkası şöyle göstereyim. Böyle de ön olacak. Şimdi önce önünü anlatayım. Önünü arkadaşlar 52 ilmek başlıyoruz. 52 ilmek başladıktan sonra yanlarda her iki yanda haroşa olarak 6 ilmek bırakıyoruz arkadaşlar. Ve şurayı 5 ters 5 düz yaparak 6 sırada tamamlıyoruz. 5 ters 5 düz, arkasında da düzün arkasını ters, tersin arkasını düz olarak yapacağız. Yani sadece düz ve ters ilmeklerden oluşuyor. Sonra 13 şöyle kare söyleyeyim. Şöyle 13 kare boyu örülecek. Ama mesela 2 kare boyundan sonra şu beyaz ipimize geçeceğiz. Beyaz ipimizden sonra tekrar sarıya. <clears throat> Tabii bunun hepsini düz de yapabilirsiniz ama bu sefer her iki tarafı da düz olacağı için hani böyle daha farklı görünüyor. İlikleri de arkadaşlar 5 şuradan itibaren, alttan itibaren şöyle göstereyim. 5 haroşa sırası ördükten sonra ilk iliğimizi açıyoruz. Aynı sırada geliyoruz. Diğer iliğimizi açıyoruz. İliklerimizi açarken de 2 ilmek örüp ikisini birlikte alıp önüne doluyoruz. Yan tarafı da yine öyle yapacağız. Daha sonra diğer iliklerimiz için de 10 haroşa sırası ördükten sonra, yani şu aradaki haroşalar 10 sıra.
Ve toplamda 3 sıra 3 ilik açmış olacağız. Yani her iki yanda. Bu iliği açtığınız sırada diğer taraftaki iliği de açacaksınız arkadaşlar. <clears throat> Daha sonra 13 kare boyu ördükten sonra arkadaşlar omuzlar için 14 ilmek ayıracağız. 14 sağ tarafa, 14 sol tarafa olacak. Ve aradaki 24 ilmeği de kesiyoruz arkadaşlar. Sonra ön tarafımıza, ilikler sadece ön tarafta olacak. Omuzlardaki bu ilikleri açmak için ise 14, şuradan itibaren 14 haroşa sırası <clears throat> pardon, 14 haroşa sırası örüyoruz. İliğimizi açıyoruz her iki taraftan iki tane. Bir omuzda iki tane ilik var. İliğimizi açıyoruz. Daha sonra bir sıra daha gidip örüp sonra kesimimizi yapıyoruz. Diğer tarafta da yine aynı şekilde olacak. Sonra arkaya geçiyoruz. Arkada da arkadaşlar 72 ilmek başlıyoruz. 72 ilmek başladıktan sonra şimdi ön daha kolaydı, daha düz gidiyordu. Arkada şu kol altı kısmı olacak. 72 ilmek başlıyoruz arkadaşlar. Yine her iki yanda 6 haroşa, 6 ilmeği haroşa devamlı yapacağız. 8 kare modeli. Şu yine kare modellerinden <clears throat> 8 tane yapıyoruz. 8 tane yaptıktan sonra şöyle toplamda 16 ilmek olacak şurası. Şu haroşa yaptığımız. Her iki yandan da 16 ilmeği haroşa öreceğiz ve devam ettireceğiz. Daha sonra toplamda 3 haroşa sırası ördükten sonra şöyle 1, 2 ve 3. Şimdi şurası tekrar geldiği için şurada bir sıra fazlaymış gibi görünüyor. O hiç önemli değil arkadaşlar. 3 haroşa sırası ördükten sonra 11 ilmek, şu 11 ilmek kol altı kısmı kesilecek. 16 ilmek haroşa örmüştük. 11 ilmeğini kol altı sırasına, kol altına keseceğiz. Daha sonra 5 ilmeğimiz kalacak şurada haroşa. Şu 5 ilmeği de haroşa olarak devam ettireceğiz arkadaşlar. Bunu da ne kadar devam ettireceğiz? 9 kare modeli devam ettireceğiz. Şuradan itibaren. Şuradan itibaren 9 kare modeli devam ettiriyoruz.
Daha sonra hepsini birlikte 4 haroşa sırası daha öreceğiz. Pardon, şöyle biraz çekeyim. Şuradan itibaren kol altı kısmını kestik. 11 ilmek. 11 ilmek kestikten sonra her iki yanda 5 ilmek haroşamızı yine devam ettiriyoruz. 9 kare ördükten sonra şurada bütün ilmeklerimizi 4 haroşa sırası kadar daha örüyoruz arkadaşlar. 4 haroşa sırası kadar ördükten sonra yine her iki yandan 14 ilmeğimizi ayırıp daha sonra yaka kısmını kesiyoruz. Burayı toplamda 13 haroşa sırası örüyoruz arkadaşlar ve kesiyoruz. Daha sonra aslında ilk burayı örmüş olacağız. Şimdi buradan keseceğiz. Buradan 13 haroşa sırasını öreceğiz, keseceğiz. Daha sonra ipimizi buraya bağlayıp burada da yine 13 haroşa sırası örüp öyle yeleğimizi bitireceğiz. Şimdi böyle anlatırken çok karışıkmış gibi görünüyor ama başladığınız zaman gerçekten kolay bir model arkadaşlar. Herkese tavsiye ediyorum. Örgü bilmeyen arkadaşlarım, yeni başlayan arkadaşlarım bile bunu yapabilirler. Sadece videoyu birazcık daha dikkatli izlerseniz çok kolaylıkla yapabilirsiniz arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.